on birinci sınıf matematik yazılı sınava hazırlık yapıyoruz. Pi bölü on iki artı sıfır tam yüzde yirmi beş derece toplamı kaç dakikadır? Biz biliyoruz ki bir derece altmış dakikadır. Burada pi yerine yüz seksen yazacak olursak yüz seksen bölü on iki on beş derecedir. on beş derece artı sıfır tam yüzde yirmi beş dereceyi toplayacak olursak burası on beş tam yüzde yirmi beş derece eder. Dolayısıyla biz on beş tam yüzde yirmi beş dereceyi altmış ile çarpmamız lazım. Şu şekilde çarpacak olursak altmış ile altmış ile çarptığımızda buradan bir virgül kaydırdım. Şuraya geldi. Sıfırı sildim. altı ile çarpıyorum. altı kere beş otuz. üç elde. altı kere iki on iki. üç elde on beş. altı kere beş otuz. bir elde. Elde var üç. altı kere bir altı. dokuz yüz on beş dakika buluruz. on bir pi bölü on iki radyan kaç derecedir? Burada direkt pi yerine yüz seksen yazarak bulabileceğimiz gibi bizim bildiğimiz radyan bölü pi derece bölü yüz seksen eşitliğini de kullanabiliriz. Burada eşitlik yerine radyan yerine on bir pi bölü iki on iki bölü pi eşittir derece bölü yüz seksen dedik. Burada pi'ler sadeleşti. yüz seksen ile on biri çarpıp on ikiye böleriz. Yani derece eşittir on bir çarpı yüz seksen bölü on iki. yüz sekseni on ikiye bölürsek on beş defa, on beş ile on biri çarpacak olursak şu şekilde yapayım. on artı bir diyeyim on bire çarpı on beş. Şöyle dağıtacak olursam yüz elli artı on beşten yüz altmış beş dereceyi buluruz. bin altı yüz seksen derecenin esas ölçüsünü bulunuz diyor. Ne yapacağız? Burada bin altı yüz seksen derecenin esas ölçüsünü bulurken üç yüz altmışın katlarına bakarız. bin altı yüz sekseni üç yüz altmışa bölecek olursak dört defa bin dört yüz kırk derece çıkaracak olursak buradan iki yüz kırk derece buluruz. Yani biz bin altı yüz seksen dereceyi şu şekilde yazarız. iki yüz kırk derece artı dört çarpı üç yüz altmış derece. Buradaki ölçü bizim esas ölçümüzdür. Bir diğer sorumuz şu şekilde: sinüs alfa bölü bir eksi kosinüs kare alfa ifadesinin en sade halini bulunuz diyor. Biz şunu biliyoruz. Sinüs kare alfa artı kosinüs kare alfa toplamı birdi. Ben kosinüs kare alfayı diğer tarafa atacak olursam sin kare alfa bir eksi kosinüs kare alfadır. Demek ki ben bir eksi kosinüs kare alfa gördüğüm yere sinüs kare alfa yazacağım. Burada yazacak olursam şu ifadeyi sin alfa bölü sin kare alfa olur. Sadeleştirecek olursak bir bölü sinüs alfa buluruz. bir bölü sinüs alfa demek kosekant alfa demektir.
Bir diğer sorumuz şu şekilde. Sinüs x artı kosinüs x kök iki bölü iki olduğuna göre sin x çarpı kosinüs x çarpımı kaçtır? Biz a artı b ifadesinin karesini almayı biliyoruz. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Burada da aynı mantıkla a gördüğüm yerde sinüs x var, b gördüğüm yerde kosinüs x var. Her iki tarafın karesini alayım. Eşitliklerin her iki tarafında aynı işlemi yaparsak eşitlikte bir değişme olmaz. Alıyorum sinüs kare x, birinci ile ikinci çarpımın iki katı iki sin x cos x artı ikincinin karesi kosinüs kare x. Kök ikinin karesi ikidir. ikinin karesi dörttür. Burada sadeleştirecek olursanız bir bölü iki buldunuz. Biz az evvel de gördük, sin kare x ile cos kare x'in toplamı birdi. Yani burası bir artı iki sin x cos x eşittir bir bölü iki oldu. Buradaki biri karşıya atarsam işaret değiştirerek geçer. iki sin x cos x bir bölü iki eksi bir olur. Paydasını eşitleyip çıkaracak olursak burayı bir kere iki iki, birden iki çıktınız. Eksi bir bölü iki bulursunuz. Her iki tarafı da ikiye bölecek olursak sin x çarpı cos x. Birinci aynen yazdım eksi bir bölü iki. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum bir bölü iki şeklinde. Eksi bir bölü dört sonucunu buluruz. Tanjant x eksi kotanjant x eşittir dört olduğuna göre tanjant kare x artı kotanjant kare x toplamı kaçtır? Bu tür sorularda da az evvel yaptığımız gibi her iki tarafın karesini alırız. Birincinin karesi tanjant kare x eksi birinci ile ikincinin çarpımı iki katı iki tanjant x kotanjant x artı ikincinin karesi kotanjant kare x eşittir dördün karesi. dördün karesi on altıdır. Bizde şurada bir tanıdık bir ifade var. Tanjant x çarpı kotanjant x. Tanjant x ile kotanjant x'in çarpımı birdir. Biliyorsunuz tanjant x sinüs x bölü kosinüs x'ti. Kotanjant kosinüs x bölü sinüs x'ti. Sadeleştirdiğimizde bunları bir buluruz. Burada hemen yerine biri yazıyorum. Tanjant kare x iki kere bir iki eksi iki artı kotanjant kare x eşittir on altı. Eksi ikiyi de karşıya atacak olursak buradan tanjant kare x artı kotanjant kare x'i on altı artı ikiden on sekiz buluruz.
Şekil eş birim karelerden oluşmuştur. Buna göre kosinüs x bölü sinüs x kaçtır? Burada gördüğünüz gibi eş birim kareler. Ben bu şekli istersem şu şekilde tamamlayabilirim. Bu durumda karşı dediğimiz yer şurası iki birimdir. Komşu dediğimiz yer şurası. Burası da dört birimdir. Kosinüs x bölü sinüs x demek kotanjant x demektir. Kotanjant x dediğimiz komşu bölü karşıdır. Yani dört bölü ikidir. Buradan iki sonucunu buluruz. on dokuz x pi bölü iki olduğuna göre sinüs yedi x bölü kosinüs on iki x ifadesinin eşitini bulunuz. Pi bölü iki demek yüz seksen bölü iki yani doksan derece. Birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine, tanjantları kotanjantlarına eşitti. Yani bunlar tümler açılardı. Burada yedi x ile on iki x'i toplarsak on dokuz x buluyoruz. Demek ki bu iki toplam doksan dereceye karşılık geliyormuş. Bu durumda ben diyebilirim ki sinüs yedi x eşittir kosinüs on iki x. Dolayısıyla aynı ifadeyi birbirine bölersek bir sonucunu buluruz. Evet, bir A B C üçgeninde A C iki santimetre, B C beş santimetre, B C A altmış derece olduğuna göre A B X kaç santimetredir diye soruyor. Bakın A köşesini gören kenara A, B köşesini gören kenara B dersem C köşesini gören kenarda C, o da X'e eşitmiş. Bu durumda ben kosinüs teoremini kullanacak olursam burada bir açı vermiş çünkü C kare eşittir A kare artı B kare eksi iki A B çarpı kosinüs C açısı, yani kosinüs altmış derece. A karenin yerine beşin karesi artı B karenin yerine ikinin karesi eksi iki çarpı A yerine beş, B yerine iki, kosinüs altmış dediğimiz bir bölü ikidir kosinüs altmışın değeri. Dolayısıyla bu işlemi yapacak olursak beşin karesi yirmi beş, ikinin karesi dört. Burada da ikileri sadeleştirdik. iki kere beş on. Buradan yirmi beş ile dördü topladık yirmi dokuz. on çıkarırsak on dokuz buluruz. C kare on dokuz ise her iki tarafın karekökünü alırsak C'yi kök on dokuz santimetre buluruz. Bir A B C üçgeninde A C dik B C'ymiş. Yani bir dik üçgen tanjant alfa K olduğuna göre sinüs alfanın K türünden eşittir. Tanjant alfa dediğimiz K'ymiş. Tanjant alfa karşı bölü komşudur. Komşu dediğimiz yere burada K olduğu için K bölü bir diyebiliriz. Bu durumda A B'yi Pisagor'dan bulacak olursak A B uzunluğunun karesi birin karesi artı K'nin karesidir. Buradan A B uzunluğu her iki tarafında karekökünü alırsak karekök içinde bir artı K karedir. Buraya bir artı K karenin karekökü ifadesini yazdık. Bizden sinüs alfayı istiyordu. Sinüs alfa demek karşı bölü hipotenüstür. Yani K bölü karekök içinde bir artı K kare sinüs alfanın eşitidir.